Hocam, öfke sağlıklı bir duygu mudur?
Öfke çok sevilen bir duygu değildir halk arasında. Genellikle öfkeli insanları problemli kişiler olarak algılama eğilimindeyizdir. Öfke duymayan, çabuk kızmayan, hatta hiç kızmayan kişiler çok daha tercih edilir. Ama bizce öfke sağlıklı bir duygudur. Tabi burada öfkeyi ikiye ayırıyoruz. İki tür öfke var. Birincisi fıtri öfke ya da doğal öfke olarak tanımladığımız bir tür erken uyarı sistemi olarak ve koruma mekanizması olarak görev ifa eden öfke. Diğeri ise daha sonradan olay yaşanıp bittikten, hani diyor ya Bağdat harap olduktan sonra, Bağdat harap olduktan sonra devreye giren öfke. Bu öfkeye de biz depresif öfke ya da yıkıcı öfke deriz. Her şey zamanında, anında güzel dedikleri gibi öfkeyi öfkelenmemizi gerektirecek durumlarda hissetmek ki bu benliğimizin derinliklerinden gelen son derece fıtri ve son derece doğal bir duygudur. Memeli hayvanların hepsinde vardır. Sempatik sinir sistemi devreye girer ve bu sistem otonom, özerk işleyen bir sistemdir. Devreye girmek için beynin komutunu bile beklemez. Bir tehlike algıladığında hemen tak diye devreye girer ve kişiyi fight or flight dediğimiz kal kavga et ya da kaç kurtul moduna sokar. Bunun bir fizyolojik altyapısı vardır. Eğer beyin kalıp kavga etmeyi tercih etmişse orada nöroadrenalin adını verdiğimiz bir hormon salgılanır ve buna bağlı olarak öfke duygusu açığa çıkar. Bedenimizdeki o kan akışı gövdenin yukarısına doğru yönlendirilir. Kollara ve gövdeye niye? Kavgaya hazırlanırız. Tabii bizler insanız. Memeli hayvan değiliz. Ama memeli hayvan platformu üzerinde var olmuş, yaşayan canlılarız. Bunu da unutmamamız gerekiyor. E peki ne yapacağız hocam? Öfkemizi yutacak mıyız? Geri mi tepecek bu öfke? Hayır. Biz hayvanlardan farklı olarak bu öfkeyi alacağız ve son derece insani bir şekilde eylemlerimize ve söylemlerimize yansıtacağız. Tutumlarımız aracılığıyla karşı tarafa aktaracağız. Bu öfkenin karşı tarafa vereceği mesaj ne olacak? Yaklaşma, yanarsın. Sınırlarıma girmeyi aklından bile geçirme. Kişisel alanıma müdahale etmeyi aklından bile geçirme. Kişisel alan derken beş husus burada karşımıza çıkıyor. Neydi bunlar? Birincisi Mal, bütün hukuk sistemleri ister arazi isterse de semavi olsun. Yani dini ya da dünyevi olsun. Hepsi beş şeyi korumak üzere organize olmuştur. Birincisi mal, ikincisi can, üçüncüsü inanç, dördüncüsü nesil, beşincisi beden, akıl ve ruh sağlığıdır. Nesil derken neyi kastediyoruz? Namusu, ırzı kastediyoruz. Bunlara yönelik herhangi bir saldırı, bir ihlal söz konusu olduğunda beynimiz üst beyne, insan beynine, yetişkin tarafımıza sormaksızın, korteksten onay almaksızın otonom olarak bedeni fight or flight, kalk kavga et ya da kaç kurtul moduna sokar. Niye? Çünkü varlığımıza yönelik bir müdahale, bir saldırı söz konusu olmuştur. Bu sağlıklı olan öfkedir. Burada kişiden bu öfke duygusunu alıp işleyerek, içine bulunduğu koşulları gözeterek, kiminle muhatap olduğunu göz önünde bulundurarak, kim olduğunu temel alarak bu öfkeyi bir eyleme ve söyleme dönüştürmesi beklenir. Bir de yıkıcı öfke var. Yıkıcı öfke nedir? Erken uyarı sistemi devreye girmez. Fight or flight modu devreye girmez. Kişi sınır ihlalini algılayamaz bile. Çünkü sensörler kapanmıştır. Ve o ihlal gerçekleşir. Kişisel alanımıza girilir. Kişisel alanımız tarumar edilir. Bedenimize dokunulur, malımız kullanılır, canımıza kastedilir, akıl ve ruh sağlığımıza müdahale edilir, ırzımıza, namusumuza el ya da dil uzatılır. Ama buna rağmen kendini korumaya yönelik var olan o öfke mekanizması, o sempatik sinir sistemi devreye girmez. Girmez. Ne olur? Bağdat harap olur. Bağdel harabul Bağdat diye böyle bir Arap sözü vardır. Bağdat harap olduktan sonra sen gelmişsin ey Celaleddin Harzemşah, ne olacak ki der. Şimdi tarihi konulara girmeyelim diyeceğim ama kısaca bundan bir değineyim. Celaleddin Harzemşah bir ordu hazırlıyor yaklaşan Moğol istilasını durdurmak için. Moğol ordularının hedefi de o dönem Müslüman dünyasının kalbi Bağdat. Ancak gecikiyor. Moğol orduları hızlı hareket ediyor ve Celaleddin Harzemşah onları karşılayamadan Bağdat'a girip Bağdat'ı yerle yeksan ediyorlar. Fırat Nehri'nin günlerce Lacivertle karışık kırmızı aktığı rivayet ediliyor. Hocam kırmızıyı anladık. Kan. Lacivert ne? Bağdat'ta dünyanın en büyük kütüphanesi Moğollar tarafından yağmalanıyor ve Fırat'a atılıyor. O kitaplardan akan mürekkepler. Ve ondan sonra zaten Müslüman dünyası bir duraklama evresine giriyor. Neyse, Bağdat harap olduktan sonra Celaleddin Harzemşah'ın orduları geliyor ama sorulduğunda Bağdat'a nereden gidilir diye yolda onları karşılayan birisinin Badel harabul Bağdat, ey Celaleddin, Bağdat harap olduktan sonra gitsen ne, gitmesen ne dediği rivayet edilir. Ravilerin yalancısıyız. Şimdi kişisel alanımız ihlal edildi. Sonra ne oluyor? Sonra jeton düşüyor. Ama geç düşüyor. Ve o başta gelmesi ve koruyucu bir misyon ifa etmesi beklenen öfke geliyor. Ama olay olmuş bitmiş. Ve o öfke gidecek bir yer arıyor. Öfke kinetik, e, potansiyel bir enerjidir ve kinetik hale dönüşmeye çalışır, akmaya çalışır. Statik elektrik gibi bir şeydir. Bir iletken bulduğunda hemen oradan tık diye kinetik hale gelir. Ya bize vuruyor, bizde kalıyor statik elektrik, o öfke kendimize vuruyor, kendimize kızıyoruz, kahrediyoruz, Allah belamı versin diyoruz, zaten verdi diyoruz. Ya da çevremizdeki iletken insanlara sıçrıyor. İletken derken kimi kastediyoruz? Zayıfları, nazımızın geçebileceği, bize karşı koyamayacağı kişiler. Bunlar da kimler oluyor? Genellikle eşlerimiz ve çocuklarımız oluyor. Bu durum yaşamamızda hiçbir dahli müdahalesi olmadığı halde o sonradan gelen, geç gelen öfkenin kurbanı onlar oluyor. İşte bu öfkeye de depresif öfke diyoruz, yıkıcı öfke diyoruz. Peki öfke neden devreye girmiyor? Çünkü öfkenin ateşi bizden çalındı. Hani Yunan mitolojisinde vardır ya, ateşi Olympus Dağı'ndan, Zeus'tan, tanrılardan çalmıştır. Birisi gelip insanlara vermiştir. Bu şekilde insanlık ateşi öğrenmiştir diye anlatılır. O öfkenin ateşi bizden çalındı. Kim tarafından çalındı? Kim tarafından söndürüldü o ateş? Elbette ki bütün patolojilerimizin kaynağı olan annemiz ve babamız tarafından. Ve böylelikle savunma mekanizmamız devre dışı bırakıldı. Bağışıklık sistemimiz çökertildi. Bunu niye yapar bir anne ve baba? Çocuğunu kullanabilmek için.
Ama bunun onun hayatının ilerleyen dönemlerinde ne gibi olumsuz sonuçlara neden olacağını ne yazık ki hesap etmez. Hoş, bunu yaparken zaten çocuğunu düşündüğü de yoktur. Bunu genellikle narsist anneler ve babalar yapar. Hocam yine anne ve babalara vurdunuz, yine onları haksız çıkardınız diyeceksiniz belki ama hangi taşı kaldırdıysam şu yirmi yılı aşkın klinik hayatımda hepsinin altından onlar çıktılar. Ne yapayım? Ne yapayım? Evet. Bu öfkenin ateşini yeniden içimizde harlamamız, yakmamız gerekiyor. Nasıl ki bir jungle'da, vahşi doğada bir başına kalmış bir kazazedenin öncelikli meselesi ateş yakmaksa, ısınabilmek, aydınlanabilmek ve kendini yırtıcı hayvanların tehdidinden koruyabilmek için hayatta bir jungle, vahşi bir orman ve etrafımız yırtıcı, narsist yapılarla dolu. Dolayısıyla bir an önce o öfkenin ateşini içimizde yeniden yakmak, sınırlarımızı, kişisel alanımızı koruma altına almak zorundayız. Ha bu nasıl olacak? Bunu ilerleyen videolarda konuşacağız. Kalın sağlıcakla.